Merhaba çocuklar, ben Senay Öğretmen. Bugün sizlerle Türkçe dersimizden Nasrettin Hoca ile Sütçü adlı fıkrayı işleyeceğiz. Kitaplarınızın 102. ve 103. sayfasını, aynı zamanda Türkçe sınıf defterlerinizi çıkarmanızı istiyorum. Nasrettin Hoca kimdir? Aslında hepimiz bunun cevabını biliyor ve onu çok seviyoruz, öyle değil mi? Ama yine de gelin isterseniz Nasrettin Hoca kimdir? Bir hatırlayalım. Kendisi Türkiye'de Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinin Hortu köyünde 1208 yılında doğmuş. 1284 yılında Akşehir, Konya'ya bağlı bir ilçede 76 yaşında ölmüş. Başta kadılık, eski zamanda bunun hakimlik diyebiliriz, olmak üzere öğretmenlik de yapmıştır ve herkes tarafından sevilmiştir. Günümüzde de hala sevilmektedir. Akıllı ve hazır cevap gibi özelliklere sahip Nasrettin Hoca hala bugün bile herkes tarafından tanınır. Dilden dile ulaştırılan fıkralarıyla dünya çapında bir ün kazanmıştır. Evet çocuklar, bizler Nasrettin Hoca'yı fıkralarıyla tanıyoruz. Peki ufak bir hatırlatma daha yapalım. Hemen hatırlayalım. Fıkra neydi? Fıkra, eğer bir öykücük bizi hem güldürüyor hem de düşündürüyorsa biz ona fıkra diyoruz. Öyle değil mi? Şimdi kitaplarımızdaki fıkraya geçmeden önce birazcık bilmece çözmeye ne dersiniz? Hepimizin Nasrettin Hoca'nın en az 3 tane fıkrasını bildiğinizi varsayıyorum. Sizler için 5 tane bilmece hazırladım. Bu bilmeceleri emojilerle hazırladım. Bakalım emojilerle anlatmak istediğim Nasrettin Hoca fıkralarını bulabilecek misiniz? Tahminlerinizi videonun altındaki yorum kısmına yazarsanız ben de size doğru cevapları gönderirim. İşte birinci fıkramız. Acaba burada hangi fıkradan bahsediyor olabilirim? Ve ikinci, Nasrettin Hoca'nın en tanınmış fıkralarından bir tanesi. Üçüncüsü de öyle. Dördüncüsü de. Ve bu da beşinci tanınmış fıkralardan bir tanesi. Evet çocuklar, bu 5 tane Nasrettin Hoca'nın en bilindik fıkralarını acaba anlayabildiniz mi? Cevaplarınızı çok merak ediyorum. Bu yüzden yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Şimdi dilerseniz kitabımızdaki fıkrayı hep birlikte okuyalım. Her zamanki gibi ben okurken sizler de beni takip edin. Kitaplarınızdan takip etmeyi ihmal etmeyin.
Nasrettin Hoca ile Sütçü. Nasrettin Hoca'nın mahallesinde bir sütçü vardı. Sütçü görünüşte sarıklı, cübbeli, güler yüzlü, tatlı sözlü bir adamdı. Fakat iç yüzü başkaydı. Çok hilekardı. Sütüne su katar, öyle satardı. Yoğurdu, kaymağı, peyniri de hep hileliydi. Hoca onun bu halini bilirdi ama hiç beğenmezdi. Kendisine sık sık öğütler verir, yaptığı işin çok kötü olduğunu söylerdi. Sütçü bu sözleri şakaya alır, güler, bildiğinden şaşmazdı. Yaz başlarında bir gece korkunç bir fırtına çıktı. Gök gürültüleri kasabayı sarstı. Birkaç yere yıldırım düştü. Saatlerce bardaktan boşanırcasına yağmur yağdı. Civar dağlardan seller indi. Bağları, bostanları, bahçeleri sildi süpürdü. Ertesi gün hava açıldı. Fakat kasabanın aşağı tarafları da sokaklar hala su altındaydı. Hoca etrafı görmek için evinden çıktı. Sütçünün dükkanı yolunun üzerindeydi. Buradan ne zaman geçse dükkanın sahibi kapıya koşar, hocayı karşılar, onunla şakalaşırdı. Halbuki şimdi dükkan yarı kapalıydı. Nasrettin Hoca merak etti. İçeriye baktı. Sütçü bir köşede postekisinin üstüne bağdaş kurulmuş, başını önüne eğmiş, düşünüp duruyordu. Hoca seslendi. "Hayrola komşu, pek derinlere dalmışsın." Sütçü şaşkın şaşkın başını kaldırdı. Yüzü sapsarı olmuş, gözleri kızarmış, göz kapakları şişmişti. Bezgin bir sesle, "Nasıl da olmayayım hoca, mahvoldum," dedi. Geceki sel sütçünün bir sürü koyunu ile 3 sağmal ineğini alıp götürüvermiş. "Vah vah komşucuğum, geçmiş olsun, canın sağ olsun, hiç tasa etme. Sende bu beceriklik varken nasıl olsa gene kazanırsın." Hilekar adam bu sözleri dinlerken kendinden geçiyor gibi oldu. Hemen hemen ağlayacaktı. O kadar bitkindi. Hoca hala söylüyordu. Ama doğrusu işin sonu buna varacağı da belliydi ya. Belli miydi? Neden belliydi? Öyle ya canım. O sürüleri hep süte kattığın sularla kazanmadın mı? Şimdi işte kazandıklarını sel aldı götürdü. Haydan gelen huya gider. Sudan gelen sele gider. Bu sana bir ders olsun.
Evet çocuklar, fıkramız çok anlamlı ve çok güzel. Ama içinde bazı bize yabancı olan kelimeler var. Dilerseniz şimdi sizler sözlükten bu kelimelerin anlamını iyice okuyun. Daha sonra ise sınıf defterlerinize Nasrettin Hoca ile Sütçü konu başlığını yazarak birinci etkinliğimize başlayabilirsiniz. Birinci etkinliğimiz anlamlı kitabımızdaki kelimelerin anlamlarını okuduktan sonra sınav defterinizi cümlelerdeki boşluklara uygun kelimeleri yerleştirerek yazınız. Mesela Ahmetler hep taze süt içerler çünkü onların nokta nokta. Acaba burada yukarıdaki kelimelerden hangisi gelse cümle anlamlı olur? İşte bu şekilde 6 tane cümleye geçirdikten sonra ikinci etkinliğe geçebiliriz. Birinci etkinliğinizi yaptığınızı varsayarak ikincisine geçtim. Şimdi ise fıkramızda bulunan bazı yabancı kelimeleri, bize gelen kelimeleri cümle içinde kullanarak ne anlama geldiklerini daha iyi anladığınızı düşünüyorum. Yani kelimeler artık kafamızda birazcık netleşmiş olmalı. Şimdi fıkrayı çok daha iyi anladığınızı düşünüyorum. İkinci etkinlik olarak ev ödevi defterinize biraz önce okuduğumuz fıkrayı olayların oluş sırasına dikkat ederek anlatınız. Ayrıca haydan gelen huya gider atasözünü de ailelerinize sorup sizin düşüncelerinizi de katıp açıklamalarınızı birlikte karşılaştırınız ve tartışınız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar. Hepinize kolay gelsin. Sağlıcakla kalınız. Soru ve önerileriniz için senaysarice@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz.